Oğlumun beni görmemesini sağladın mı?
Ne?
Oğlumu benden sakladın mı Alya?
Boran.
Konuştuk. Şimdi durduk yere Alya'nın üstüne niye gidiyorsun ya?
Sebebi Alya değil. Sebebi burada, bu konakta.
Yapma Boran. Bak yapma Boran.
Yalanlarla dolu bir hayat verdin bana. Babam sandığım adam Azem. Amcammış.
Azem sana babalık etti. Onun babalık hakkı onundur. O iblisin değil.
Ben de gittim. Babamın intikamını alacağım diye Süleyman'ı öldürdüm.
Ama kim sana git yap böyle bir şey dedi ya? Ha Boran, kim verdi sana bu aklı? Niye gidip Süleyman'ı öldürdün? Sen gittin Süleyman'ı vurdun. Ya hayatımız cehenneme döndü Boran ya.
Ecmel, onun oğlu olduğumu bilseydi beni öldürmeye kalkışmaz.
Yanlış biliyorsun.
Ben bu hale düşmezdim. Her şeyimi çaldınız, her şeyimi. Hayatımı çaldınız benim. Benim hayatımı çaldınız. Benim her şeyimi çaldınız. Hepsini geri istiyorum, hepsini. Hepsini.
Azem hakkında düşündüklerini, ağzından çıkanlara dikkat edeceksin.
Benim babam annemi de seni de kurtardı. Sana yeni bir hayat verdi baba. Bak yanlış konuşuyorsun.
Kararımı verdim. Alya benim karım, Deniz benim oğlum. Onları bırakmayacağım. Hiç kimse onları benim elimden alamayacak. Hiç kimse.